Sevgili arkadaşlar, İSEM T V'ye hoş geldiniz. Konularımız yavaş yavaş ilerliyor. Düzenli biçimde tekrar ettiğinizi umuyorum. Bugün yeni ve önemli bir hesap grubuna daha başlayacağız. Biliyorsunuz şu ana değin iki önemli hesap grubu üzerine durduk. Bunlardan birincisi hazır değerler grubuydu. İkincisi ise menkul kıymetler grubu. Üçüncü hesap grubumuz ticari alacaklar hesap grubudur. Bu hesap grubunun özelliği şudur. İşletmenin ana faaliyet konusunu oluşturan mal ya da hizmet satışından kaynaklanan senetli ve senetsiz alacakların izlendiği hesap grubu olması. Bu grubun önemli bir grup olmasının nedeni içerisinde iki önemli hesap ve bunların türevlerini barındırması. Hesaplarımızdan, ana hesaplarımızdan biri alıcılar hesabı, yani müşteriler. İkincisi ise alacak senetleri hesabıdır. Grupta iki tane düzenleyici hesap yer almakta. Bazı kaynaklarda ticari alacaklar hesap grubu içerisinde yüz yirmi dört kodlu bir başka hesaba da yer verilebilir. Tek düzen hesap planındaki örnek uygulamalarda bunları görebilirsiniz. Biz inceleyeceğimiz hesapları veriyoruz öncelikle. Evet, iki tane düzenleyici hesabımız alacak senetleri reskont hesabı, şüpheli ticari alacaklar karşılığı hesabı. Bu iki hesap da düzenleyici hesaptır. Aktifi düzenleyici pasif hesap olma özelliği taşır. Hemen buradan hareketle şunları sık tekrar edeceğiz tabii. Hazır değerler grubunda böyle bir hesap var mıydı? Menkul kıymetler grubunda böyle bir hesap var mıydı? Orada birer hesap vardı. Aktifi düzenleyici, pasif hesap olarak. Sevgili arkadaşlar, alıcılar hesabı işletmenin ana faaliyet konusunu oluşturan mal veya hizmet satışından kaynaklanır. Alıcılar hesabının kullanılabilmesi için satışın kredili ya da veresiye gerçekleşmesi gerekir. Alıcılar hesabı müşterilerden olan senetsiz ticari alacakları temsil eder. Bir anlamda bu alacaklar için açık hesap şeklindeki alacaklardır ifadesini kullanmak da mümkündür. Genel hatlarıyla alıcılar hesabı ile ilgili vereceğim başlangıç bilgileri bunlar. Alıcılar hesabı yine bir varlık hesabı olduğu için, aktif bir hesap olduğu için, yani artışlar hesabın borcuna, azalışlar ise hesabın alacağına kaydedilir. Tabii bu artış ya da azalışların ne anlama geldiğini de hesabın içeriğinde aramak gerekir. Alıcılar hesabı işletmenin müşterilerinden olan senetsiz alacaklarını gösterdiği için bu artıştan kastımız da şudur. Müşterinin işletmeye olan borcunun artması, azalışları da müşterinin işletmeye olan borcunun azalması şeklinde yorumlamak gerekir. Alıcılar hesabı ana hesaptır. Tüm müşteri hesapları da alıcılar hesabının yardımcı hesabı olma özelliği taşır. Alıcılar hesabı aktif bir hesap olduğu için dönem sonunda kalan verirse eğer bu kalanın mutlaka borç kalanı olması gerekiyor. Hesabımızın bu işleyiş özelliklerini verdikten sonra çeşitli örneklerle hesabın işleyişini desteklemeye çalışalım. Birinci örneğimiz, sorumuz, örnek sorumuz. A işletmesi Müşterisi yani alıcısı Bay X'e tamamı veresiye yani kredili olarak beş bin artı dokuz yüz K D V liralık mal satmıştır. Hesabın işleyişi önemli olduğu için birçok örnek vereceğim hesabın işleyişine dair. Evet, yine aynı şekilde açıklayacağım. Ticari işletmelerin ana faaliyet konusunu oluşturan mal ya da hizmetlerin satışından elde edilen gelir bir gelir tablosu hesabı olan yurt içi satışlar hesabına kaydedilir. Satış değerimiz K D V hariç değerdir. beş bin. Satış bedeli üzerinden ayrıca belirlenen katma değer vergisi de hesaplanan katma değer vergisi hesabına kaydedilir. Satış veresiye gerçekleştiği, müşteri Bay X malın satışı anında işletmeye herhangi bir ödeme yapmadığı için toplam satış bedeli kadar müşterinin işletmeye borcu doğar. Bu da alıcılar hesabının borçlu tarafına kaydedilir. Yardımcı hesap olarak da burada Bay X'i gösterebiliriz. Burada olayı şöyle yorumluyoruz. İşletme mal satış işlemini gerçekleştiriyor. Satış anında Bay X işletmeye herhangi bir ödeme yapmadığı için toplam değer kadar işletmeye ne oluyor arkadaşlar? Borçlanıyor. Bakın hesabın işleyişini şu genel çerçeve bağlamında yorumlayacağız çalışırken. İkinci sorumuz. Kısaca yazıyorum artık. Müşteri X'ten bin T L tahsil edilmiştir. Bize borçlu olan müşteri bu borcunun bin lirasını bize nakit olarak ödemiş. Biz ondan bin lira tahsil etmişiz. Hesabımızın işleyişi şunu söylüyor. Müşterinin işletmeye olan borcu azaldıkça, müşteri bize ödeme yaptıkça, yaptığı ödemeyi müşterinin bize olan borcundan düşeceğiz. Dolayısıyla alıcılar hesabını hangi tarafa kaydedeceğiz ödeme yaptıkça bize? Alacaklı tarafa. yüz yirmi alıcılar hesabı.
Ödeme nakit olarak gerçekleştirildiği için borç tarafa da kasa hesabı diyeceğiz. Bir başka örnek sorumuz. Müşteri X, A işletmesinin banka mevduat hesabına beş yüz T L yatırmıştır. Bu da bir ödemedir. Müşteri her ne şekilde olursa olsun işletmeye ödeme yaptıkça sevgili arkadaşlar, yaptığı bu ödemeyi müşterinin işletme olan borcundan düşeceğiz. Bakın, ilk işlemde bize borçlanmıştı. Ödeme yaptıkça bu borcu ne olmaktadır? Azalmaktadır. Ödeme aracı doğrudan işletmeye nakit olarak gerçekleşmiş. Ancak şimdi ödemeyi nereye yapmış? Bankaya yapmış. Dolayısıyla yüz iki bankalar hesabı borçlu, bu kez beş yüz diyorum. yüz yirmi alıcılar hesabı alacaklı beş yüz diyorum. Bunu da Bay X'in işletme olan cari hesabından düşüyorum. Değişik ödeme araçlarıyla işletmeye ödeme yapması mümkündür müşterinin. dört. Müşteri Bay X'ten sekiz yüz T L'lik çek alınmıştır. Yani müşteri X işletmeye sekiz yüz liralık bir çek vermiştir. Bu da ödeme hükmündedir. Bize ödeme yapmıştır. Yaptığı bu ödemeyi bize olan borcundan ne yapacağız? Düşeceğiz. Dolayısıyla yine kaydı yaparken ödeme yaptıkça müşteri bize olan borcundan düşüyorum. Yine bir ödeme var. yüz yirmi. Alıcılar hesabı diyorum. Bay X bu kez sekiz yüz liralık bir ödeme gerçekleştirmiş. Bunu da çek yoluyla gerçekleştirmiş. yüz bir alınan çekler. Burada da alınan çekler hesabının daha önce incelediğimiz bir hesabı tekrar hatırlamış oluyoruz.
Başkaca ödeme araçları da olabilir. Müşteri Bay X'ten olan iki yüz T L senetsiz alacağı karşılık, dikkat, iki ay vadeli ve iki yüz elli T L nominal değerli, değişik bir örnektir bu, bir senet ya da bono alınmıştır. Bakın ödeme araçları değişiyor ama alıcılar hesabının yeri değişmiyor. Ödeme yaptığı hesabı alacağı taşıdım. Ödeme yaptığı alacağı taşıdım. Ödeme yaptığı alacaklı tarafa taşıdım. Şimdi de ödeme yapıyor. Ha diyeceksiniz ki senet vermek bir ödeme şekli midir? E bir süre sonra bu senet nakde dönüşeceği için bir ödeme şeklidir. Peki bu sorunun öteki sorulardan farklı yanı nedir? Soru şunu söylüyor. Bay X'ten olan iki yüz liralık alacağımıza karşılık iki yüz elli liralık bir bono yani senet alıyoruz. Ama senedin iki aylık bir vadesi varmış. Aradaki elli liralık fark vade farkından kaynaklanır. Vade farkı ile ilgili sorularda da mutlaka faizi düşünmeliyiz. Ama yine de başlangıç açıklamalarıma göre çözeyim soruyu. yüz yirmi alıcılar. Alıcılar hesabından iki yüz lira düşeceğim. Fakat Bay X'ten aldığımız senedin nominal değeri iki yüz elli lira. Aradaki elli liralık fark vade farkından kaynaklanır ve bu vade farkı kayıtlara iki ayrı konuda görmüştük. Faiz geliri olarak yansıtılır. Dolayısıyla iki, üç, dört ve beş nolu kayıtlarda müşterinin işletmeye çeşitli şekillerde ödeme yaptığını ve yaptığı bu ödemeyi de hesaptan düştüğümüzü görüyoruz. İlke şudur: müşteri bize borçlandıkça alıcılar hesabının borcuna bir şekilde bize ödeme yaptıkça alıcılar hesabının alacak tarafına kayıt yapmaktayız. İşletme Müşterisi Bay X'e dört yüz T L iskonto yapmıştır. Aslında burada kullanacağım hesaplardan biri ileriki konularımızdan biri olan stoklarla ilgilidir. Ama erkenden bahsetmekte herhangi bir sakınca yoktur. Burada olayı alıcılar hesabının işleyişi temelinde değerlendireceğimiz için acaba işletmenin müşterisine indirim yani iskonto yapması alıcılar hesabında ne gibi bir değişiklik yaratacaktır? İşleyiş tahtadadır. Müşterinin işletme olan borcu azaldıkça alıcılar hesabının alacak tarafına kayıt yapılacağından biz müşteriye yapılan bu indirimi müşterinin bize olan borcundan düşeceğiz sevgili arkadaşlar. Kaç lira indirim yapmışız? Bakıyoruz dört yüz. Hesaptan kesmiş, hesaptan düşmüşüz yani. Acaba müşteriye yapılan indirim nasıl bir özel hesapta izlenir? Demin de söylediğim gibi erkenden bahsetmiş oldum ama bunun bir sakıncası yok bizim için. İşletme müşteriye indirim yapıyorsa, işletme müşteriye iskonto yapıyorsa, yapılan bu iskonto ya da indirim tek düzen hesap planında gelir tablosunda satış iskontoları hesabı olarak izlenir. Burada K D V'yi dikkate almadım. Demek ki yeni bir hesap geldi gündeme. Satış iskontoları hesabı. Bu bir indirimdir. Peki neden borçlu tarafa yazdım bu hesabı? Gelir tablosu hesabıydı ve borçlu tarafa yazdım. Çünkü ben işletme olarak dört yüz liralık bir gelirden yoksun kalmayı kabul ediyorum demektir indirim yaparak. Dolayısıyla yapılan bu indirim benim için, yani işletme için gider niteliğindedir. Gider hesaplarında ilk kaydı hep hangi tarafa yaptık? Borçlu tarafa yaptık. Görüldüğü üzere alıcılar hesabı işlem adedi olarak oldukça fazla sayıda kayıt barındırıyor. Yedinci örneğimiz. Müşteri Bay X işletmeye altı yüz T L mal iadesinde bulunmuştur.
Yani müşteriye mal satmıştık. Sattığımız malların altı yüz liralık kısmını müşteri bize iade etti. Konumuz alıcılar hesabı. Bu işlem alıcılar hesabında nasıl bir etki yaratıyor? Önce ona bakacağım. Sevgili arkadaşlar, bu iade müşterinin bana olan borcunu arttırıyor mu azaltıyor mu? Düşünüyorum. Mal satmıştım. Müşteri bana borçlanmıştı. Fakat belli bir kısmını iade ediyorsa eğer ve ben bu iadeyi kabul ediyorsam o bedeli, yani altı yüz liraya örnek gereği söylüyorum, müşterinin bize olan borcundan düşeceğim sevgili arkadaşlar. Yani müşteri alıcılar hesabını alacağı yazacağım. Burada da yine erkence bir hesaptan bahsetmiş oluyorum. Nasıl ki altıncı soruda işletme müşteriye indirim yaparsa buna satış iskontosu adını veriyorum. Müşteri işletmeye mal iadesinde bulunursa buna da satıştan iadeler adını vereceğim. Son iki soruda kullandığım, yani altıncı ve yedinci soruda kullandığım satış iskontoları hesabıyla satıştan iadeler hesabı stoklar konusunda çok yakın bir tarihte yeniden karşımıza gelecek. Müşteri Bay X işletmeye olan borcunu zamanında ödeyememiş ve hesabına yüz T L gecikme faizi uygulanmıştır. Peki, konumuz alıcılar hesabı. Müşteri bize borçlu ve bu borcunu vaktinde ödemiyor. Ben de diyorum ki vaktinde ödemediğin için hesabına yüz lira gecikme faizi ekliyorum. Faiz geçti mi soruda? Geçti. Peki bu faiz işletme için gelir mi gider mi? Ben birinden alacaklıyım. Karşı taraf bana borçlu yani. Bu borcunu ödemiyor. yüz lira faiz uyguluyorsam bu faiz benim için gelirdir. Olayın birinci yönü. Peki arkadaşlar, sizce bu örnek işlem sonucunda müşteri Bay X'in işletme olan borcu ne olmaktadır? Artmaktadır. Ödemediği için borcunu yüz lira daha ilave olmaktadır. Dolayısıyla Kaydı yaparken diyeceğiz ki yüz yirmi alıcılar hesabı yüz T L. Bu gecikme faizini de işletme kayıtlarına gelir olarak yansıtacağız. altı yüz kırk iki faiz gelirleri hesabı diyeceğiz. Arkadaşlar, alıcılar hesabı aktif bir hesap olduğu için artışlar borca, azalışlar ise iki nolu kayıttan başlamak üzere nereye yazılmıştır? Alacak. Peki şu defter kayıtları hangi defter kayıtlarıdır? Madde şeklinde yapılan kayıtlar yevmiye defteri kayıtlarıdır. Muhasebe sürecinde önce hangi defter kayıtları yapılır? Yevmiye defteri kayıtları yapılır. Ardından yevmiye defterine yapılmış olan kayıtlar büyük deftere geçirilir. Dolayısıyla bir nolu kayıttan başlamak üzere sekiz nolu kayda kadar alıcılar hesabını ilgilendiren tüm rakamsal değerleri defteri kebir hesaplarına geçiyorum. Yani şu şekilde göstereyim. Böyle bir uygulamayı da görmüş olalım. En azından muhasebe sürecinde işlerin de nasıl geliştiğini görün. Önce yevmiye defteri kayıtları, ardından büyük defter kayıtları yapılmakta. Örnekleri hep işletme Bay X ile gerçekleştirdiği, işletmenin birden fazla müşterisi olabileceği ve yardımcı hesap düzeyinde her bir müşteriden olan alacaklarında tali hesaplarda izleneceği gerçeğinden hareketle yevmiye defteri kayıtlarını Bay X'in hesabına, defteri kebirine, büyük defterine geçiriyorum arkadaşlar. Bir nolu kayıtta alıcı Bay X'in borçlu tarafına beş bin dokuz yüz yazdım. İki nolu kayıtta alıcılar hesabını alacağına bin yazdım. Üç nolu kayıtta alıcılar hesabını alacağına beş yüz yazdım. Dört nolu kayıtta alıcılar hesabını alacağına sekiz yüz yazdım. Beş nolu kayıtta alıcılar hesabını alacağına iki yüz yazdım. Altı nolu kayıtta alıcılar hesabını alacağına dört yüz yazdım.
yedi nolu kayıtta alıcılar hesabını alacağına altı yüz yazdım. Ve sekiz nolu kayıtta alıcılar hesabının borcuna yüz yazdım. Topluyorum. Borcunda biriken değerlere altı bin, alacağına biriken değerler bin beş yüz, iki bin üç yüz, iki bin beş yüz, üç bin beş yüz. Peki sevgili arkadaşlar, hesap açık mı kapalı mı? Yani kapalı mı, kalan vermiş mi? Görüldüğü üzere hesap iki bin beş yüz lira kalan vermiş. Peki ne kalanıdır bu? Borç kalanıdır. Hesap kaç lira borç kalanı vermiştir? iki bin beş yüz lira borç kalanı vermiştir. Peki bu borç kimin borcudur? Müşteri Bay X'in borcudur. İşletmenin müşteri Bay X'ten olan alacağı kaç liradır? iki bin beş yüz liradır. O zaman bu iki bin beş yüzü şöyle ifade ediyorum. Bir sonraki dersimizde buradan devam edeceğiz çünkü. İşletmenin müşterisi Bay X'ten olan senetsiz alacağını gösterir. Görüldüğü üzere alıcılar hesabı birçok örneği barındırıyor. Bu örnekler farklı konuları da içerinde, içeriğinde barındırıyor. Hazır değerlerle ilgisi var. Senetlerle ilgisi var. Stoklarla ilgisi görüldüğü üzere var. O yüzden alıcılar hesabı oldukça önemli bir hesap. Evet, bugün alıcılar hesabının temel işleyişi, Ticari Alacaklar grubunda yer alan alıcılar hesabının temel işleyişi üzerine bilgiler verdik. Hesabın genel işleyişini gösterdik. Bundan sonraki dersimizde ticari alacaklar konusuyla ilgili özellik gösteren çok önemli bir hesap üzerinde inceleme yapacağız. Hesaplarındaki sıralama göz önüne alındığında alıcılar hesabı, alacak senetleri ve devam eder sıralama. Ancak biz ufak bir değişiklik yapacağız bundan sonraki dersimizde. Alıcılar hesabını inceledik bugün. Alıcılar hesabından şüpheli ticari alacaklar konusuna geçiş yapacağız. Bugünü gelecek derse taşırken şu aklımıza kalsın lütfen. İşletmenin müşterisi X'ten Senet alacağı var ve bu senet alacağının değeri iki bin beş yüz lira. Yani müşteri Bay X bize iki bin beş yüz lira borçlu. Önümüzdeki ders dediğim gibi ufak bir değişiklik yapacağım. Şüpheli ticari alacaklar konusuyla ticari alacaklar konusuna devam edeceğim. İSEM'de kalmaya da siz devam edeceksiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.